Ay Yıldız Güneş. Aydın değil, Aydan Yıldız Güneş. En son geçen yıl Ramazan Bayramı'nda gördüğü 24 yaşındaki oğlu Cemal Nadir Gorgorgil için aramızda. Hanımefendinin şöyle bir iddiası var. Diyor ki benim oğlum üniversite yıllarında bir kız arkadaşıyla tanıştı. Daha sonra o kız arkadaşı onu bana buraları normal geldi açıkçası. İşte onu etkiledi. Bizimle daha az görüşür oldu. İzmir'de okuyacağım dedi. İzmir'de okuyunca o çok sık gelemedi. Ben gittim. Ben o yaş grubu için açıkçası bunları hiç garipsemiyorum. Fakat daha sonrasında ben öğrendim ki o kız arkadaşının medyumluk yaptığını söyleyen bir babası var. Oğlumu bu yolla etkilediğini, korkuttuğuna inanıyorum. Çünkü o baba aynı zamanda beni de aradığında senin üzerine cinlerimi gönderirim diye beni de korkutmaya çalıştı. Yani hanımefendi ne kadar korktu bilmiyorum ama şimdi sorarız. Benim oğlum bundan korkmuş olmalı ki ben oğlumla görüşemiyorum. Oysa hayatımı ona adadım. Hatta en son kitabımı ona ithaf ettim. Oğlumla beraber olmak istiyorum diyor. Bir izleyelim haberini, hanımefendi alalım stüdyomuza.
Gerçek hayat hikayelerini kaleme alan 5 kitap yazarıydı Aydan Yıldız Güneş Aksoy. Onu Müge Anlı'ya getirense geçtiğimiz yıl Mayıs ayından bu yana haber alamadığı ve tek evladı olan 24 yaşındaki oğlu Cemal Nadir Gorgorgil'di.
Oğlum 2018'de üniversite için İzmir'e gitti. Bir daha gelmedi. Yani gözümün nuruydu açıkçası.
İddiasına göre oğlu sevgilisinin tesiri altına girmiş ve bir daha eskisi gibi olmamıştı.
Sabaha kadar bu uyumamaya başladı o son dönemde. Bu oyunlardan girmiş bu kadın bunun hayatına. Bengusu diye bir kız. Çocuğum sağlığa zararlı olan tütün içmeye başladı. Ve kız ne yaptıysa 18 yaşına giriyorsun, sana annen karışamaz. Okul bitince birinci sınıf buraya geldiğinde Enes diye bir çocukla konuşuyor. Yurtta bunun yanına odasına yerleşmiş. Ona şey diyor benim oğlum buradan. Yatakların arasında diyor. Ben bir şüphelendim. O yurt sahibini aradım. Bir bak bakalım bir şey mi var dedim. 8 kişiyi dışarı attılar. Benim oğlum da içinde.
Evladının o eski halinden eser yoktu. Üstelik Aydan Hanım'ın hedefinde yalnızca oğlunun sevgilisi yoktu.
Burada ev tutalım gel dedi bana. Ev tutacağı parayı gönderdim. Her şeyi gönderdim. Aniden gittim bir hafta sonra. 7'de kapıya dikildim. Zili çaldım. Çocuk yok ortada. Aradım telefonla. Ben geldim dedim. Sen neredesin? Kadının evindeymiş. Çocuk geldi. Ben çocuğu tanıyamadım. Bildiğim bir duman rengine dönmüş. Kararmış, morarmış, çökmüş. Bu oğlumu İzmir'e okumaya gönderdiğim zamanki hali. Gittiğimde oğlumu böyle buldum. Ama çok korktum halinden. Bunlar baba kız, babası medyummuş. Facebook'unda zaten herkes hocam diye hitap ediyor ona. Sonra bu kadının yüzü kapkara, mosmor. Yani bunların iyi bir şey yapmadığını fark ediyorum ben. Benim oğlum bana diyor ki benim korkularım falan vardı. Beni iyileştirdi. Diyor ki senin için, senin annene çok büyüler yapılıyormuş. Bu kişinin oğlumu etki altına aldığını tamamıyla düşünüyorum.
Oğlumun banka kartları da bu kişilerin elindeydi. Ben kıza diyorum ki bu senin yaşına uygun değil, bu çocuk daha çocuk. Sen yaşına uygun birini bul kızım diyorum. Bu gidip ailesine bunu söylüyor. Ailesi dönüp bana hakaret ediyor ve annesinin dediği terbiyesiz ahlaksız kadın, sen anne misin? Bu ilişkiye karışamazsın. Kurtar kurtarabilirsen çocuğunu diyor bana. Adam beni arıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben medyumum. Seni gönderirim adamlarımı 2 dakikada korkudan yok ettiririm.
Adamları derken?
Görünmeyen adamlarını.
Kelimelerinin tükendiği noktadaydı Aydan Yıldız Güneş Aksoy. Mutlu sonla bitmediği için cümleleri, hikayesi yarıda kalmıştı. Tek üzüntüsü ise bir yılı aşkın süredir görmediği oğluydu.
Ben özlemden ölüyorum, evladımı çok seviyorum. Ağlamaktan gözümde yaş kalmadı. Ve ben oğlumu bekliyorum ki oğlumla birlikte kalkınıp da bir şey yapalım. Bu kadar emek verdim, o da gitti elimden, ben ne yapayım, ne yapayım? Ben oğlumu şiir kitabıma kapak yaptım. Şu anda yazdığım, aslında bitirdiğim bir onun hikaye kitabı var. Ama mutlu sonla bitirmek istediğim için o kitabın son cümlesini oğluma kavuştuğumda, birlikte mutluluğa yürüdüğümüzde yazacağım. Şu anda yazamıyorum. Bana yardım edin Müge Anlı. Lütfen Allah rızası için. Ben evladımı istiyorum, evladımı istiyorum. <laughs>
Allah yardımcınız olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Aydan Hanımcığım, dediğim gibi aslında başta anlattıklarınız bana çok doğal bir süreç olarak geldi. Yani hani işte çocuğunuz delikanlı çocuk üniversiteye giriyor, İzmir'e gidiyor, yerleşiyor, zırt pırt gelemez. Kız arkadaşı olması çok doğal, hani onunla mesajlaşması çok doğal falan. Galiba siz o zamana kadar biraz hani böyle çok oğlunuzla böyle birebir beraberdiniz. O mu size başta bir şey geldi, garip geldi? Mesela o kısmını anlayamadım.
Hayır, şimdi normal ilişki her zaman için insana aksi bir tesir yapmaz. Yani şimdi benim çocuğumu bebek gibi gönderip de ben bu şekilde gördüğüm zaman tabii ki burada düşüneceğim benim çocuğuma ne oldu diye.
Orada çok haklısınız ama biliyorsunuz oğlunuz yasaklı maddeye alışmış diye şeyiniz var. Yani böyle şüpheleriniz var, evet.
Endişem var. Aynen. Aynen. Yani etrafında da bu insanlar olduğu için, bu insanlar bunu avuçlarının içine aldığı için ben tabii ki onlardan şüpheleneceğim.
Yani onların mı alıştırdığını düşünüyorsunuz?
Yani başka kimden şüphelenebilirim ki?
Anladım. Peki ne maksatla yani oğlunuza...
Çünkü İzmir Meydanı'nda bu adam Haluk Atalay benim çocuğumu elimden aldı. Ben oradan gelirken bana şunu söyledi. Senin çocuğun seni tercih etmez dedi. Beni tercih eder dedi. Benim çocuğumun hiçbir kan bağı olmayan, hiçbir şekilde tanışmadığımız bir insanı nasıl tercih edebilir? Ancak onun etkisi altında olur veya benim çocuğuma bir şey verebilir veya korkutabilir.
Peki ne yaptırıyorlar sizce çocuğunuza?
Bilmiyorum, benim çocuğum onu tercih etti ve İzmir Meydanı'nda ben feryatlar içinde ağladım. Ben çocuğumu Çocukluktan beri, 2 yaşından beri acımız, tatlımız, her şeyimiz bir arada, dualarımız bir arada, o kadar bağlıyız ki birbirimize. Benim evladım benim ah dememe dayanamayan bir çocuk. Ama şimdi öyle bir çocuk yok. Çocuk psikopatlaşmış, çocuk asla ben ölsem duymuyor. Kesinlikle kaç kere hastaneye kalktım, kaç kere ağladım, sızladım, yataklara düştüm. Hastaneden haber geliyor, gitmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Benim çocuğum duymuyor beni. Duymuyor, hiçbir şey duymuyor.
Peki o medyum dediğiniz, şimdi evlendiler mi bunlar o kızla, haberiniz var mı?
Evet. Hayır, hayır, bilmiyorum. Ne olduklarını bilmiyorum. Ben hele 3 senedir onlarla alakalı bir şey şu anda bilmiyorum. İstanbul'dayım çünkü. Ben orada evi tuttuktan sonra bir sene mücadele ettim. Bunların elinden bunu alabilmek için. Ama hepsi beni tehdit ettiler. Ben mahkeme açtım. Mahkemelerim sonuç vermedi. Hep her yerde adamları var. Bana kızı uzaklaştırma bile aldırdı bir günde. Ben itiraz ettim. Hiçbir şey vuku bulmadı. Benim mahkeme açtığım savcılar, şunlar bunlar bile hepsi.
Yok şimdi Aydan Hanımcığım biliyorum çok dolusunuz ama şimdi şunu merak ediyorum. Şimdi sizin oğlunuzu bu medyum dediğiniz ismi neydi? Haluk mu dediniz?
Haluk.
Haluk Bey'le onun kızının sizin oğlunuzu tutma nedeni ne size göre? Şimdi sizin oğlunuzun neyinden faydalanıyorlar? Hani bir mal varlığı var, onu mu yiyorlar?
İşte ben de onu sordum onlara.
Heh, işte yani nedir yani, ne yaptırıyorlar da bu çocuğu besliyorlar? Şimdi bu çocuğun işi gücü yok anladığım kadarıyla.
Benim çocuğumu kullanmak için. Benim çocuğum saf, temiz.
Hı hı.
Bir de adam bana telefon ediyor, hakaretler ediyor. En sonunda da şunu ekliyor. Diyor ki sizi bir konuda tebrik ediyorum. Çok temiz, çok dürüst, çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz <laughs> diyor. Yani gülüyor, benimle dalga geçiyor. Ben de onu hallediyorum demeye getiriyor. Yani benim kızım senin oğlunla hayatını yaşıyor. Sen karışamazsın diyor. Bu arada kendi kızını da kullanmış oluyor. Artık ben dedim ki kardeşim,
Hayır yani Haluk Bey kendi kızının sevgilisi elinden gitmesin diye mi sizin oğlunuzu elinden tutuyor diye düşünüyorsunuz?
hayır, nedenini bilmiyorum. Kullanıyorlar. Bir şey için kullanıyorlar benim çocuğumu. Kartları falan o kadının elindeydi. Hep masraf yapıyor, bir şeyler alıyor babasına, kendine. Benim çocuğumu fatura gönderiyordu. Benim çocuğum daha öğrenci, 20 yaşında.
Ama sizin çocuğunuzun maddi bir varlığı var mı?
Hayır yok. Ben de bunu sordum. Dedim ki benim çocuğum sıfır, babasız, kimsesiz, malı yok, mülkü yok, hiçbir şeyi yok. Yani çocuk daha 20 yaşında, okulu bitmemiş, askerliği var, parası yok, pulu yok. Siz bu çocuktan ne istiyorsunuz dedim. Adam bana böyle yapıyor. Ben kimsenin zengin olduğunu bilemem diyor. Ben diyor 1000 tane kızım olsa Cemal'e vermem diyor. O zaman niye bunu Cemal'e söylemiyorsunuz? Neden Cemal'i takımsınız peşine? Neden avucunuzun içine almışsınız?
Yani Aydan Hanımcığım şunu anlıyorum ben. Cemal'in yani oğlunuzun hani böyle bir mal varlığı olup onu yemek için şey yapmıyorlar.
Yok, hayır.
Çok da iyi bir çocuk olduğunu söylüyorsunuz. Yani niye şimdi çok kaba tabirle söylüyorum.
Evet.
Niye medyum dediğiniz o Haluk Bey niye sizin oğlunuzu alıp baksın? Niye beslesin?
Bakmıyor ki, benim oğlumu bakmıyor.
Nereden çocuk geçiniyor?
Benim oğlum zaten bilgisayar yazılımcı, çalışıyor. Ama şu anda
Ama ilk daha okul başladığından beri böyle ya durum.
o bakmıyordu ki. Ben kendi çocuğumu kendim bakıyorum. Onlarla alakası yok ki. Ben kirasını, her şeyini gönderiyorum çocuğum orada okurken.
Şu anda
Şu anda göndermiyorum. Şu anda tuttuğum evde 3 kişi birden kalıyorlar. Ondan sonra bilgisayar yazılımcı.
kim kim kalıyorlarmış?
2 tane arkadaşı var. Enes diye, Velican diye. Yani
O zaman yani o Bengisu'yla kalmıyor.
onunla kalmıyor ama onun evine de gidip geliyordu. Evi özgür zaten. Adam şehir şehir gezip biyoenerji yapıyorum diye geziyor yani. Ben millet onu Instagram, Facebook'ta hocam diye tanıyor. Instagram'da bütün bunları yapan hep onun arkadaşı.
Hayda.
Evet, hep onun arkadaşı. Instagram'da onlar var.
Yani ben açıkçası eğer iddialarınız doğruysa yani senin üzerine cinlerimi göndereceğim, perişan edeceğim falan, yani ne oluyor? Niye kapışamıyorsunuz yani?
Gönderdi.
Sizin oğlunuz sonuçta. Siz oğlunuzun ardına düşeceksiniz anne olarak da.
Evet, evet.
Karşı taraf niye size cinleri gönderip böyle bir şey yapsın?
Ve gönderdi de.
Ama yani neyse, ay yapmayın Allah aşkına. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.